Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Mutlu bir gün, mutlu bir hafta diliyorum. Yeni haftaya başlıyoruz ve bayram haftasındayız. Şimdiden hepimizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Umarım ağız tadıyla, sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirirsiniz hepiniz. Evet, haftaya başlıyoruz. 26 Haziran Pazartesi günü. Gökyüzünde neler oluyor ve genel bir hafta değerlendirmesi yapacağız bu yayında. Şimdi pazartesi günü biraz sert, agresif, gergin, şartlarımızı zorlayacak bir gün olma olasılığı var. Önce onu söylemek istiyorum. Yani yeni haftaya başlarken hem pazartesi hem salı aslına bakarsanız bizim için hani Arife günden itibaren biraz akşam saatlerinde enerjiler rahatlamaya başlıyor. Daha güzel bir hafta devamı olacak ama lütfen pazartesi gününe ekstra özen gösterin. Neden? Çünkü Uranüs'le Mars arasında bir dik açı var ve bugün o kesinleşiyor. Tabii ki haftaya da aslında enerjisini böyle haftanın ortasına kadar hissettirecektir. Onun yanı sıra Neptün Merkür karemiz var. Bu ne yapıyordu tabii ki? Bizim zihinsel olarak düşünsel hareketlerimizi biraz konsantrasyon dağıtarak bozabiliyor. Oradaki dengeyi değiştiriyor açıkçası. Daha dikkatli olmamız gerekebiliyor. Çünkü yanılgılara açık bir süreç, dalgınlıklara açık bir süreç, hata yapma potansiyelimizi yukarılara taşıyan bir süreç olacak. Tüm Merkür olduğu için tabii ki İkizler Burcu'nda yazılı, sözlü tüm iletişimlerimize daha dikkat edelim. Özellikle orada bir hata unsuru oluşmaması için. Sevgili dostlar, evet bugün pazartesi günü birçok yer artık tatil, yani bayram tatili aslına bakarsanız tabii başladı. Ama tabii ki çalışanlarımız var, tatile çıkanlar kadar çıkmayanlarımız var, birçoğumuz evde. İster tatilde olun, ister olmayın, ister benim gibi evinizde olun. Biz bayram süresince burada hep birlikteyiz. Sizi bekliyor olacağım sevgili dostlar. Evet, öncelikle Deniz Altın Astroloji kanalındasınız. Günlük ve haftalık ve aylık burç yorumlarını sizlere buradan anlatıyorum. Eğer abone değilseniz lütfen abone olabilirsiniz. Aşağıda köşede telefon numaralarım var. Eğer ben doğum haritama baktırmak istiyorum, danışmanlık almak istiyorum, önemli bir önümde süreç var, ne yapmalıyım diye düşünüyorsanız da oradaki telefon numarasından WhatsApp'tan yazarak bizden randevu alabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, başlığımızda gördüğünüz 26 Haziran haftası gökyüzü hareketleri ve haftanın ilk iki günü zorlu diyerek hemen başlayalım. Bunları vermeden önce size aslında biraz önce verdiğim bilgileri her gün vermem gerektiğini söylüyorlar. Ama her gün aynı şeyleri size tekrar etmek istemiyorum. O yüzden de Ara sıra hatırlatıyorum böyle. Sevgili dostlarım, bugün ve salı günü ilişki dinamiklerimiz gündemimizde olacak. Hepimizin hayatında ister yakınlarımız, ister sosyal çevremiz olsun mutlaka bir ilişki içinde olduğumuz insanlar var, hayvanlar var, tüm canlılar var. Duygusal ve mental olarak bu ilişkileri çok güçlü yaşayacağımız bir gün olacak bu arada. Tabii ilişki dediğimizde Venüs yönetiyor biliyorsunuz burayı. Venüs dengeyi sağlayan, işte bağlarımızı güçlendiren, daha iyicil, maddi konularda da başarı getiren, sert açılarında başarısızlık getiren bir gezegen ve bugünü kim yönetiyor? Evet, Venüs yönetiyor. Aslan Burcu'nda Mars'la beraber ve Uranüs'le dik açıda. O yüzden ilişkilerde zorlayıcı dinamikler olabilir. Agresyon yüklü olabiliriz. Tabii doğum haritaları etki alıyorsa bunu söylüyorum. Yani bunu hepimiz yaşayacağız demiyorum. Ama toplumsal olarak daha çok dünya ile ilgili global konularda bu genellikle isyanlarla da çok ilgilidir. İlişkiler arasındaki işte asilikle çok alakalıdır. Cevap vermeyle mesela, kabul reddetmeyle yani. Ve bunu yani Mars olduğu için işin içerisinde tabii patlayarak, agresyonu böyle öfkeyle beraber belirterek yapar. O yüzden lütfen öfkelenmemeye dikkat edin. Onun yanı sıra Aslan. Şimdi tabii güneşteki patlama olaylarını da yükselten bir dönemdeyiz. Çünkü Aslan biliyorsunuz güneş tarafından yönetiliyor. Hem Venüs hem Mars bu güneş patlamaları ile birlikte dünya üzerindeki etkilerini de zaten az çok birçoğumuz biliyoruzdur. Bu güneş patlamayla birlikte tabii bizim kişisel hayatlarımızda da bu gibi yani nasıl diyelim aksiyonlar ortaya çıkabilir. Doğayı ilgilendiren yani yangınlar gibi daha temeli böyle insan hatasına bağlı konularda mesela olma olasılığı var. Lütfen bunlara da dikkat edin. Yani Mars, Uranüs savaş aslında demektir. Tabii ki bu yıl içerisinde birkaç kez deneyimledik biz bunu ve yine deneyimleyeceğiz. Şimdi bugünün saatlerini söyleyeceğim sizlere. Bu arada çok bu Mars, Uranüs yani konuyla ilgili önemli bir, çok dikkat edilmesi gereken bir saatim var. 26 Haziran Pazartesi gecesi 27'sine geçişte. Bu saati çok ciddiye alın lütfen. 00.13 00.59. Yani 27'ye geçişte. Bu saat çok riskli bir saat. Rizikolu bir saat. İşte gece dışarıdasındır, arkadaşlarına vakit geçiriyorsundur, bilmem nedir, olmadık bir şey olur. Bir terslik olabilir. Kavga, işte gürültü, tartışma veya evin içinde de olabilir tabii. Bu gibi olasılıklara karşı lütfen şu saate temkin diyorum.
Özellikle yatın uyuyun <laughs> sevgili dostlar. Zorlayıcı bir saat gerçekten. Güzel saatlerimizi de birazdan vereceğim ve bugünün bizim için risk oluşturabilecek. Mesela Uranüs Mars karesi tam olarak saat 11.22'de kesin. 11.22 12.22 arası tam kesinleşmiş olacak. Dolayısıyla güne yayılan bir enerji. İyi tarafından bakalım biz buna nasıl bundan avantaj sağlayabiliriz? Hani Mars yenilik, Uranüs yenilikle ilgili biliyorsunuz. Mars da harekete geçmek, aksiyon almakla ilgili. Burada çok büyük bir özgüven, cesaret verecektir. Böyle cesaret edebilirsiniz bazı konularda. Hani risk almak ama çok ölçülü risk. Az risk. Bu her konuda olabilir. İlişkilere girişimde de olabilir. Biraz sonra özellikle ilişkilerle ilgili açılımda bulunacağım. Daha detay vereceğim sizlere sevgili dostlar. Şimdi bugünün genel olarak şöyle tam olarak mesela Merkür Neptün karesinin de kesinleştiğini unutmuyoruz. Ben genellikle Merkür Neptün, yani İkizler Burcu'nda biliyorsunuz Merkür, enfeksiyon, sağlıkla ilgili konulara baktığımızda biraz mesela şu solunum yolları ile ilgili konular ve tabii Neptün olunca bu alanda olabilecek sağlık sorunları, bazı zararlı maddeler, uyuşturucu gibi veya işte bağımlılık yaratan maddeler gibi, bunlara lütfen dikkat edin. Yalan, bazen iftira, bakın burada iftira da söz konusu olabilir. Asparagas haberler, aslı olmayan konular, çok önemli konularda bir takım aslında kendinizi güvenceye almadan görüşmeler yapmayın. Hatta bu saatleri kullanmayın. Mesela Merkür Neptün karesi yine gün boyu etkili ve sabah saatlerinde sabah yani ilk daha 26'sına geçtiğimiz andan itibaren de etkisi güçlü olacak. Şimdi önemli bir konumuz daha var. Yine sabah saatlerinde Ay Güneş karemiz var. Saat 9 ile 10.30 arası. Yine bu saatlere lütfen önemli görüşmeleri planlamayın, almayın. Genellikle ayın bu evresi bizim için zorlayıcı olabiliyor, memnuniyetsizlikler getirebiliyor, anlaşmazlıklar getirebiliyor. Yani gördüğünüz gibi gün boyu aslında bizi çok memnun edecek böyle iyi diyebileceğimiz zaman dilimi yok ama iyi diyebileceğimiz iki tane saatimiz var. Ben size onları söyleyeyim şimdi. Bir tanesi 11.46, 12.59'da bakın her türlü zorluğa karşı. Eğer ben bugünü mutlaka değerlendirmem lazım Deniz Hanım diyorsanız bu saatte kullanın. Bu saatte arayın, bu saatte iletişime girin, bu saatte yeni bir konuya mesela işte bir imza atın, başlangıç koyun, bir çift tık koyun. Güzel olur. Diğeri 20.21, 21.08'de yine güzel bir saat. Verimli bir saat. Peki bu saatler bizde nerede işimize yarar? Hemen onları size söyleyeceğim. Evet, terazi burcu biliyorsunuz ilişki burcu, denge burcu. Fakat bazı çoklu ilişkilerin de ortaya çıkabileceği bir durum olabilir. Yani burada işte dediğim gibi ikinci, üçüncü kişilerle ilgili bir takım durumlar söz konusu olabilir.
Yani burada herkes etki almaz. Kimler etki alabilir onlara söyleyeceğim. 21 derece sabit grup burçlar arkadaşlar. 21 derece ve yakınlarında işte boğalar, aslanlar, akrepler, kovalar gibi yükseleni, önemli noktası olan insanlar burada etki alabilirler. Peki Merkür'ün Neptün olan karesinden kimler etki alabilirler? 27 derece değişkenler. İşte balık, ikizler, yay burada etki alabilir sevgili dostlarım. Başaklar bir de tabii ki. Bunlara dikkat edin lütfen. Şimdi evet orayı koç yönetiyor. Bir de şöyle bir şey var. Mesela evliliklerle ilgili anlaşmazlıklar çıkar. İşte bir tatile gideceksindir. Anlaştınız, karar verdiniz. Hop bir telefon gelir. Plan değişir mesela. İşte orada hak bir arıza çıkar. İşte vıdı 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 falan olabilir haliyle, yani bütün motivasyonun oradadır ve birdenbire bir durum değişikliği bunu getirebilir. İşte trafikte dikkat edin lütfen. Suyla, sıvılarla ilgili bir takım kaza, işte beklenmedik gelişmeler olabilir. İşte musluk bozulur, alt kata su gider. Hani olur ya, böyle aksilikler yaşayabiliriz. Kurban Bayramı derler ki biraz daha dikkat edin derler hani. Ben de size öyle nacizane tavsiyede bulunmak istiyorum. Değerli dostlarım, sevgili dostlarım. Şimdi bu yayından sonra bu haftalık ve tabii ki Temmuz ayı burç yorumlarınızı yavaş yavaş yayınlayacağım. İzlediniz. Teşekkür ederim. Var olun, sağ olun. Veya bunu izlemediyseniz de izletin lütfen. Paylaşın. Beğenmeyi de unutmayın diyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir hafta diliyorum.